Kitaba resim koysak mı diyorum.
Nasıl resim yani?
Canım yani yemek kitabının içine bikinili manken resmi koyacak değiliz ya. Tabak içinde yemek resmi.
Bak o olur işte.
Benim yokluğumda bayağı büyümüş bu.
Ya.
Peki yokluğumda daha başka şeyler oldu mu?
Yo, genel olarak bir problem yok okulda. Ha, 11B'den Yeliz. Yani bu ara derslere pek devam etmiyor.
Ya.
Ya. Beni de Gamze uyardı. Yani bu devamsızlık yüzünden başının derde girmesinden çok kaygılanıyorum.
Devamsızlığın affı yok tabii. Ben aslında biliyorum derdinin ne olduğunu da bir onun ağzından duymak lazım.
Bak gördün mü, bu kadar basit işte.
Size öyle geliyor beyefendi. Ben daha sopayı bile tutamıyorum.
Istaka.
Aman her neyse işte ıstaka. Istaka da olsa vuramıyorum işte.
Gel ben sana öğreteyim. Tamam, eğil biraz. Bak bu açıyla duracaksın, tamam mı? Şöyle parmağını üste koy. Sıkma parmaklarını, serbest bırak. Heh. Topun tam şu köşesine vuracaksın.
Sen dünyanın en tatlı öğretmenisin.
Sen de en güzel öğrencisisin. Ya öğrenci demişken okulu iyicene boşladın küçük hanım. Ne olacak bu gidişat?
Aman boş ver. Gittiğim günlere saysınlar. Nasıl olsa çok devamsızlık hakkım var. Sen nasıl vuruyorduk onu söyle.
Bir saniye hayatım. Efendim. Evet Gamze. İyiyim, sen nasılsın? Burada bir saniye. Sana Barbie.
Efendim?
Yeliz neredesin sen? Ne demek gelmiyorum? Kaç gündür uğradığın yok. Okul burası, otel değil. Bak başın derde girecek. Peki öyle olsun. Tamam, karışmıyorum ben. İyi eğlenceler sana.
Ne oldu, yine mi gelmiyormuş?
Hiç niyeti yok.
Ne olacak peki devamsızlığı?
Ne bileyim ben. Salaklık yapıyor, farkında değil. Boşu boşuna başı derde girecek.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Afet Hoca geliyor! Afet Hoca geliyor!
Oğlum arızalı bu ya. Şaşırmış abi. Deli deli.
Şuru yok, şuru yok. Günaydın arkadaşlar. Sağ ol. Oturun.
Biz bu kadar mıyız? Başka kimse yok mu?
<laughs> Bu kadarız öğretmenim. Budur yani.
Evet öğretmenim. Yani eğer yeterli gelmediysek yan sınıftan takviye şekli yapabiliriz.
Senin bu nüktelerine bayılıyorum Arif'ciğim. Bana hatırlat. Az sonra başka bir sahada kullanacağım bunu. Bir şey soracağım. Bu Yeliz hasta mı sen bilirsin Gamzeciğim.
Yani şey olabilir.
Ne demek yani, belki olabilir. Ya hastadır ya değildir. Ne demek olabilir?
Ben kendisiyle görüşmedim öğretmenim. Bugün gelir sanmıştım.
Demek görüşmedin kendisiyle. Peki. Peki öyle olsun. Arkadaşlar şimdi sınav kağıtlarını çıkarıyorsunuz. Size küçücük bir sınav yapacağım. Sus! Hönkürme! Hönkürme, öğretmene hönkürülmez. Aa, küçücük bir sınav dedim, acıtmayacak.
Öğretmenim Yeliz ne olacak?
Sus! Ne?
Yeliz ne olacak öğretmenim?
O hastaysa rapor getirecek, yeniden sınav yapacağız.
Raporu yoksa?
O zaman sıfır alacak. İyi günler Amil Bey. Görüyorum ki okulumuzu daha da güzelleştirmek için yeni bir bütçe hazırlıyorsunuz.
Evet Afet Hanım, sizi dinliyorum.
Sizin o değerli vaktinizi çok fazla almak istemiyorum ama sizin de bildiğiniz gibi havalar çok güzelleşti.
Bundan bana ne?
Yani yılın bu döneminde çocukları okula motive etmek biraz zor olur. Hadi birinci, ikinci sınıfları geçtim ama son sınıflar, üniversite sınavları var. Bunların kanı kaynıyor. Onun için bunları okulda tutmak için bir şeyler yapmak lazım.
Bağlayalım mı Afet Hanım?
Daha insancıl yöntemler bulabiliriz. Mesela bir oyun olabilir, belki bir söyleşi falan.
Afet Hanım, isterseniz okulu kapatalım, çocukları okulda tutmak için burayı sirke çevirelim de dersiniz.
Amil Bey, çocuklar öğrenirken aynı zamanda eğlenebilirler de. Bu da okulun idari amirine düşer.
Kusura bakmayın ama biz burada sadece eğitim veriyoruz.
Eğitim sadece kitap ezberletmekle olmaz, onları ayrıca sosyal açıdan da eğitmek lazım derim.
Ben de bunu başarmaya imkanımız yok derim.
Sizin imkanınız yoksa ben de kendi imkanlarımı kullanırım derim.
Kullanın da görelim şerefsizim derim.
O zaman görüşürüz derim.
Bu kadın sinir ediyor beni ya.
Bir şeyler yapmak lazım. Ya hava gittikçe ısınıyor. Bunlar okulda durmazlar. Bunlar kaçarlar.
Ya siz Amil Bey'den de ümidi kestiniz bakıyorum <laughs> Afet Hanım.
Ben Amil Bey'den bir şey ümit etmekten ümidimi kestim. Şurada sınavlara neredeyse 2 ay var.
Böyle müdürler olduğu sürece bu çocuklar da okuldan kaçarlar Afet Hanım.
Ama biz de bunca yılımızı boşuna vermedik bu mesleğe. Biz de bir şeyler yaparız. Da şeyi düşünmek lazım. Şimdi bunlar kaçınca nereye giderler?
Ne bileyim, bir bölümü kahveye falan giderler. Ha şimdi konser mevsimi de başladı. Konsere de kaçar bunlar.
Kahveyi unut.
Ama nasıl unutalım, bizimkiler unutabilecek mi bakalım?
Aslında bu konser iyi fikir.
Nasıl yani? Konser mi vereceğiz okulda?
Yok daha şimdi böyle büyük çapta bir şey yapamayız ama bu konser veren ünlülerden sevdikleri birini pekala söyleşi için çağırabiliriz.
Ünlü birinin söyleşi için çağırırız da gelirler mi bakalım Afet Hanım?
Bir deneriz. Onlar da bu sıralarda okudu. Okul kokusu özlemişlerdir. Yürü.
Ya Afet Hanım, bu enerjinize hayranım.
Yürü, telefonlarla başlıyoruz işe.
Telefonlarla.
Efendim iyi günler.
İyi günler.
Efendim iyi günler.
İyi günler efendim.
Yürü.
Hah Bahar'cığım, ünlülerin, ünlü sanatçıların bağlı olduğu bazı şirketlerin adreslerini buldum.
Aa, çok iyi. Bugün mü gidip konuşacaksınız?
Tabii bugün gidiyorum. İsteyenin bir yüzü kara. Bakalım gelmelerini isteyelim.
Umarım olur ama işimiz çok zor.
Öğretmenin hangi işi kolay ki? Başaracağız bunu. Yürü. İyi günler efendim.
İyi günler.
Ben Rıdvan Kanat Lisesi öğretmenlerinden Afet Güçverir. Okulumla ilgili bir mevzuda yetkili biriyle görüşebilir miyim acaba?
Maalesef şu an herkes dışarıda.
Öyle mi? Peki bu konser organizasyonunda hangi sanatçılar var?
Başta Kenan Doğulu. Zaten kendisi firmanın sahiplerindendir.
Ben zaten Kenan Doğulu Beyefendi ile görüşmek istiyordum. Bana küçük bir randevu ayarlayamaz mısınız?
Maalesef kendisi çok yoğun, zannetmiyorum.
Ne haber Zeynep? Gelen giden var mı? Merhaba.
Merhaba.
Hanımefendi Rıdvan Kanat Lisesi öğretmenlerindenmiş. Sizinle görüşmek istedi Kenan Bey.
Sizi şöyle alayım. Zeynep'ciğim sen de bize içecek bir şeyler hazırla lütfen. Çocukları ara. Acil toplantı yapmamız lazım. Biliyorsun bu ara işler çok yoğun.
Peki Kenan Bey.
Buyurun hocam.
Hoca camide ben öğretmen hanımı tercih ederim.
Peki. <laughs> Neydi mevzu öğretmen hanım?
Efendim ben okulda bir panel düzenlemek.
Affedersiniz. Alo? Evet. Evet, onda başlıyor konser. Orada konuşuruz işte onu da. Tamam, bekliyorum. Yok yok, bir problem yok. Tamam. Affedersiniz, pardon hocam. Pardon öğretmen hanım.
Rica ederim. Şimdi ben okulda bir panel düzenlemek istiyorum. Bu eğitimine ara vermeden başarılı olmuş kişilerle ilgili bir panel olsun istiyorum.
Pardon ya. Alo. Evet. Bitti o iş, onu merak etmeyin, tamam. 12 konser, 12 konser. Onunla ilgili bir sorun olursa arayacağım ben seni. Sen zaten akşam gelmiyor musun konsere? E tamam, orada görüşürüz. Okey, onu da konuşuruz. Affedersiniz ya.
Görüyorum çok yoğunsunuz.
Ya havaların ısınmasıyla böyle bir durum ortaya çıkıyor. Yani hep koşuşturmaca, konserler, festivaller, bahar şenlikleri. Böyle yoğun bir döneme giriyoruz. Yemek yemeyi bile unutuyorum inanın. Allah Allah. Alo. Ya dur bir dakika Zeynep'ciğim, al şu telefonu. Lütfen bizi artık telefon falan bağlama. İki dakika şurada toplantı yapmaya çalışıyoruz, konuşamıyorum. Evet, artık rahatız Afet Hanım. Öyle sanıyorum ki siz de panelle ilgili bir konuşma falan isteyecektiniz.
Evet. Bu ticari bir iş değil tabii ki. Bizimki devlet okulu. Ama şimdi bu havaların ısınmasıyla bizim çocukların aklı bir karış havalara uçtu. İstiyorum ki ben hem heyecanlansınlar hem de okulun önemini yeniden hatırlatalım onlara.
Çok güzel fikir. Yani bu tip motivasyonlar her zaman şart. İnanın çok iyi fikir ama kafamı kaşıyacak vaktim yok. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Ben o zaman izninizi rica edeyim.
Şimdi şöyle yapabiliriz belki öğretmen hanım.
Afet Güçverir.
Afet öğretmenim. Organizasyonlarda bir değişiklik olabilir. Konser iptali falan. Siz Zeynep'e telefonunuzu bıraksanız ben size geri dönsem. Hemen şipşak bir organizasyon yapıveririz o zaman, olur mu?
Neden olmasın?
O zaman anlaştık.
Tamam efendim, teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum hocam. Pardon öğretmen hanım, hoca şeyde, camide. Alo. Tamam.
Tamam. O zaman siz bana bu numaradan ulaşabilirsiniz. Hı hı. Tamam. Peki ben sizden haber bekliyorum. Oldu. Hı hı. Evet. Peki. İlgilendiğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hı hı. Görüşmek üzere.
Ne haber?
Ama sabahtan beri aradığım 10. yer, hiçbirinden de olumlu yanıt alamadım.
Ben de öyle. Bir sürü yere gittim, bir sürü yere aradım. Hepsi dolu.
Ya bunlar gerçekten dolu ya da bizlere ayıracak 2 saatleri yok o değerli saatlerinin içinde. Neyse canım, biz umudumuzu kesmeyelim. Ummadık yerden bir şey çıkacaktır. Biz aramaya devam edeceğiz. Bu arada bu Yeliz Hanım'dan ne haber? Teşrif etti mi okula?
Ah, sabah evinden de aradım ama maalesef ulaşamadım.
Ama ben ona öyle bir ulaşacağım ki o da şaşacak. Bugün ders bitimine kadar bekliyorum. Ondan sonra ben yapacağımı bilirim. Gelmezse tabii.